Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenirseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. UEFA Avrupa Ligi yedinci haftasında Fenerbahçe Lyon karşısında sıfır sıfır berabere kaldı. Fenerbahçe bu maçı yenseydi psikolojik üstünlük ligde Fenerbahçe lehine geçecekti. Şu an birazcık Fenerbahçe lehine doğru geçti ama Galatasaray'da durumlar iyi değil. Maça ilk on beş yirmi dakika Fenerbahçe çok baskılı başladı. Ondan sonra top Lyon'un kontrolüne geçti. Maç dengelendi. Zaten ev sahibi takımları hep on on beş yirmi dakika kendi evinde baskılı başlar böyle maçlara da. Dördüncü dakikada Fred'e çok sert bir müdahale yapıldı. Bence bana kalsa net kırmızı kart, arka aşiline doğru net bir şekilde basma var. Ama hakem görmedi. Bugün Fenerbahçe daha adil bir hakem yönetimi olsaydı rakibi dokuz kişi kalıp maçı rahat bir şekilde kazanabilirdi. Orada Fred'e müdahale, Szymański'ye çok sert bir müdahale oldu. İkinci yarı diye yanlış hatırlamıyorsam. İlk yarının sonları da olabilir. <coughs> Genel olarak böyle arkadaşlar. İrfan Can Eğribayat bugün güzel maç oynadı genel olarak. üç dört tane top geldi, kurtardı. Yusuf güzel top oynadı. üç dört tane çok güzel çaprazdan çapraz pas attı ileriye doğru. Offside de olsa yaşına rağmen iyi oynadı. Çağlar Söyüncü normal bir maç geçirdi. Djiku da Fenerbahçe bence şu an yeni transfer Fenerbahçe'nin Mikautadze hangisiydi? Stoper, yeni stoper aldı. Çağlar'la ikisi oynarlar bence. Djiku yedek olur. Ben Çağlar'ı daha çok beğeniyorum Djiku'ya göre. Amrabat çok iyi. Çok iyi oyuncu yani. Fred de aynı şekilde. Samuel çok fizikli oyuncu. Yani şu an ligin en iyi sağ beyi desek yeri. Szymański iki sene önceki oyun şeyi yok. İyi oynamıyor yani. Tadic yaşına rağmen çok iyi. Ama ben Fenerbahçe'nin hocası yerine olsam Tadic son yirmi yirmi beş dakika sokarım. Daha faydalı olur. Yaşına göre birazcık geride kalıyor. Bu, bu tip maçlarda, Avrupa maçlarında. Lig için yeterli ama Avrupa'da yeterli değil. İrfan çok şans verdi Mourinho. Geçen senenin son haftaları gibi değil. O da maç eksiğinden kaynaklı bir şey ama futbol bu işte. Şans gelince oynayacaksın. Yoksa yedek kalırsın. En Nesyri bugün çok varlık gösterdi dersek doğru olmaz. Yani genel olarak En-Nesyri de bugün iyi bir maç geçirmedi. Genel olarak böyle. Fenerbahçe'nin Göztepe ile maçı var hafta sonu. Böyle oynarsa yenebilir. Göztepe de çok iyi. Bence Fenerbahçe o maçı rahat alacak diye düşünüyorum. Genel olarak böyle arkadaşlar.